Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Amazon Prime Gaming'in ücretsiz oyunlarını çekmeye başlamıştık biliyorsunuz. Bununla ilgili bir duyuru videosu da hazırladım sizlere. Bilgilendirdim Amazon Prime hakkında. O videoyu da izlemediyseniz şimdi yukarıya koyarım, şurada gözükür. Oradan bu videoyu da lütfen seyredin arkadaşlar. A Knight's Quest isimli oyun 11 Aralık'a kadar Amazon Prime Gaming'de ücretsiz şu anda. Eğer Amazon Prime üyeliğiniz varsa aylık 7.90 ödeyip bu oyunların tümüne sahip olduğunuz zaten. Bu da onlardan ücretsiz oyunlardan bir tanesi. Bir Amazon Prime oyunlarına bakalım istedim. Bir giriş yapalım istedim bu oyunla. Tatlı bir oyun, keyifli bir oyun. Bir Şövalyenin Görevi isimli oyun. Eğlencelik, keyiflik, uzun uzun seri haline getireceğimizi düşünmediğim bir ilk izlenim olarak hem bir Amazon Prime oyunlarına bir giriş yapalım, Amazon Games'e bir giriş yapalım istediğim bir oyun. Bir ilk izlenim olacak. A Knight's Quest, bakalım nasıl bir oyun. Daha hiç oynamadım arkadaşlar. Play diyorum ve başlıyoruz. Muhtemelen bir şövalyeyiz. Bir görevimiz var zaten, <laughs> oyunun ismi A Knight's Quest, yani bir şövalyenin görevi. Göreceğiz. Ortamlar güzel, renkli renkli böyle, keyifli vakit geçireceğimiz, vakit geçirmelik oynayacağımız bir oyun. Oo, kulaklığım falan var ya. Tipimiz bu. Space'de atlıyoruz. Shift yürüyor. Okey. Başka tuşlarda şu anda bir şey yok. Jump Space. Şu anda bize bir tutorial kısmı zaten oyunu öğretiyor gibi. Okey. Başladık. Biz şimdi şövalye miyiz? Şövalye tipi yok bizde ya. Böyle saçlar maçlar bir garip yani. Bir acayip. Ama eğlenceli görünüyor ya. Yani vakit geçirmelik, böyle stres atmalık. Wall run. Aa. Bir dakika, bir saniye. Şöyle o zaman. Basılı mı tutacağım acaba? Basılı tuttum ben ama basılı mı tutacaktım bilmiyorum. Duvardan yürüyebiliyormuşuz. Yani dediğim gibi stres atacağımız, böyle bizi fazla kasmayacak bir oyun olarak görünüyor. Ama hani zorlaşır mı, kasar mı onu bilemem. He, burası kırık. Ben üzerlerinden geçebiliyor muyum? Geçebiliyormuşum. Geçebiliyormuşum. O taraftan geçebilecekmişim. Suya düşünce ölüyor muyum acaba? Deneyeyim mi? Ölmüyor. Okey. Yani koskoca şövalye değil mi yani? Suya düşünce de ölmesin bir zahmet. O zaman buradan buraya hı hop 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 atlaya atlaya gidelim. Amazon Prime oyunlarından, Amazon Prime üyeliğinden bahsettim uzun uzun arkadaşlar o videoda. İzlemediyseniz izleyin. Nasıl sahip olabilirsiniz bu ücretsiz oyunlara? Oradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Wow, looks like you were right, Valley. Görünüşe göre haklısın Valley. Burada gerçekten bir mağara var diyor. Araştırmalarıma göre ileride diyor ki ruhani enerji, spirit enerjiler var ileride diyor. Orada bir hazine olmalı. Kimle konuşuyorum? Sky 9 Games sunar. A Knight's Quest.
Eğlenceli bir oyuna benziyor ya. Acaba düşmanlarla falan savaşlar nasıl olacak? O ne? Bir şey var ileride. Kılıç mı o? Ne o? Kılıç kalkan. Kılıç kalkanı mı buldum? Kılıç kalkan. Al hadi. İşte bu. Evet, ahşaptan bir kılıç ve kalkan buldum. Artık kendini savunabilir ve saldırabilirsin. Hadi bakayım. Sağ klik böyle böyle bir şey yapıyor. Korunma herhalde bu. Sol klik vuruyor. Controller'la da oynayabilirsiniz bu oyunu tabi. Bir deneseydik ama bunu nerede deneyeceğiz? Bir yerde bir deneyelim bunu ya. Aha. Evet. Sağ klik kilitleniyor. Ha. Kilitleniyor basılı tutunca. Tamam. Sol klikle böyle vuruyoruz. Biraz güçsüz bir kılıcım mı var acaba? 100 kere falan vurdum çünkü. Müziğimiz falan da var. Hadi bakayım. Hop. Hop. Aman tutun. Heh. Düşersek vallahi geberir gideriz. Ölünce de ne oluyor bilmiyorum ama bir yerden başlıyoruz herhalde. Sağ klikle blok yapacağız. Tamam. Topları mı blok yapacağım? Aa, güzel. Böyle basılı tutarak ilerleyebiliyorum. Bir tane daha gelir. Sonra kaçar gideriz şuradan. İşte bu. Çift atlama var mı? Yok. Bir kere atlayabiliyoruz. Müzikler falan güzel. Sesler fena değil. Bu tarz oyunları seven arkadaşlar için bence A Knight's Quest keyifli olabilir. Amazon Gaming'de şimdi 7.90 karşılığında dedim ama ilk ay ücretsiz arkadaşlar. Yani bir kart tanımlayın. İlk ayı kapın. Ondan sonra günü gelmeden iptal edersiniz diye düşünüyorum. Aa, öldüm. Ölünce de ne oluyormuş bir görelim. Günü gelmeden iptal edersiniz. Kartınızdan bir şey çekmez yani. En azından şu ilk ay oyunları, o 30 tane oyun var. Bazıları biraz kötü oyunlar evet ama en azından beğendiğiniz bir şeyler çıkabilir içinde. Yine burada bir şey yokmuş. Ben buraya niye geldim abi? Ha, buradan atlayacağız, tamam. E ile kolu çekiyoruz. Kapı açılacak. Aynen. Tamam ya, o kadar böyle video falan girmene gerek yok. Belliydi yani. Müzik kısmında bir tık kıssam sanki iyi olacak. Birazcık sesini böyle bir bastırır gibi oldu. Güzel müzikler aslında ama ben kayıtta olduğum için normalde tek oynarken daha çok açarım bunları. Şimdi kayıtta sesim bastırmaz. R rollmuş. Aa, R böyle yerden yuvarlanıyor. Güzel ama bunu öldürelim. Ben vururken o bana vuramıyor herhalde. Ah!
Niye ölmüyorsun? Canım nerede bu arada? Canım da yok yani. Çok kıstım ya. Hiç gelmiyor ses. V ile böyle roll yapabiliyoruz. Yuvarlanabiliyoruz. Güzel. Duvardan. Hadi koçum. Atla tekrar. Bir daha. Şu aslan şövalye be. Atla. Helal sana. Yukarıdan mı gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Nereden? Bilemiyorum. İki yol var şu anda. O tarafta bir şey yok gibi. O taraf uçurum gerisi. Tamam, yukarıda gideceğiz. Konuyu bilmiyoruz şu anda. Herhangi bir konu yok. Bir şövalyeyiz anladığım kadarıyla. Yola çıktık. Bir şeyler topluyoruz. Spirit, ruhani bir şeyler toplayacağız gibi. Hazine bu mu? Bunu mu arıyorduk? Bir kaşı da böyle. Ha? Bu da neyin nesi? Peki bunları kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum. Okey. 11 Aralık'a kadar ücretsiz bu arada. Onu söyledim mi hatırlamıyorum ya. Söylememiş de olabilirim. 11 Aralık'a kadar ücretsiz. Yani 11 Aralık'a kadar kütüphanenize claim diyerek eklemeniz yeterli olacak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok açıkçası. İstediğiniz zaman indirirsiniz. Hemen indirmenize de gerek yok. Kütüphaneye ekleyin yeter. Ya ben bunları kırıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor abi. Bir şey çıkacak diye kırdık bunları. Burada bir sandık var. Aç bakayım. Rusty. What's this? A note. Bu da ne? Bir not mu? Bu sandık çok eski olmalı diyor. İçinde bir not var galiba. Heh. Bakalım not ne diyor? Not. Dikkat. 3 3 değil. T power. Amınacı. Hayal edilemez bir güçten bahsediyor. This chest, bu sandık gerçekten muhteşem. Definitely do not open. Kesinlikle açmayın diyor. Nasıl yani açmayın diyor diye açmayacak. Şaka mı yapıyorsun? Hala açmadın mı? <laughs> Notta böyle yazıyor. Gerçekten içinde ne olduğunu merak etmiyor musun? Aç şu lanet olası sandığı. Aç, hakikaten aç. Thou art the hero of destiny and through your righteous spirit. Ya hadi aç, açacaksın zaten. Açacaksın zaten. Ne düşünüyorsun Rusty? Rusty worse. Daha en kötü ne olabilir ki? Hadi açalım şunu. Açtık. Hadi bakayım. Boss mu geliyor? Ne geliyor? Aha. Hop domino. O onu yıktı, o onu yıktı, o onu yıktı. O ona vurdu, o ona vurdu. Ve hayır. Yakala bari be. Kırılmasın.
Düşer abi. O net düşer. <laughs> Ama yani böyle bir düşüş şekli yok yani. Peki ne çıktı içinden? Yalnız o kristalin içinde bir şey var ha. O kristalin içinde bir şey var. <laughs> Aha. Kaçtık. Ne oldu? Koşalım mı? Yıkılıyor mu burası şu anda? Vallahi yıkılıyor. Koş! Koş! Aa, ön taraf kırıldı. Aa, köprü oldu. Koş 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 koş. Yıkılıyor. Mağara çöküyor. Mağara çöküyor. Koş. Dürüt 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 dürüt. Müzikle aksiyon ve atraksiyon yaptı bize. Haydi. Haydi. Orası kapandı. Bir an niyetlenmiştim oraya girsem mi diye ya. Bir anlık niyetlenmiştim. Hiç niyetlendirtmiyorsun bile yani. Bir düşündürtmüyorsun bile. Hayır. Koş. Tın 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 tın. Atla oğlum. Ben size biraz daha müzik vereyim ya. Kıstık ama müzikle daha iyi şu an. Oha. Bayağı yön olarak belirtiyorsun bana nereye gideceğimi şu an, anlıyorum ben seni. Dürüt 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 dürüt. Güzel olmuş ya. Hadi o. Aa, düştüm ya. Düştüm. Tam atlayacaktık be. Aha. İskelet gel. Lakon kilitlen. Sağ klikle kilitleniyoruz. Tamam. R ile şöyle roll yaparız. O da iyi. Biraz vurdum. Çekil. Hadi oğlum. <coughs> Öldü, güzel. Abi bir tane daha. Ne yapıyor? Oğlum dans ediyor lan. <laughs> Güzel. Oo, paracıklar çıktı. Mavi gözlü, pembe saçlı, kırmızı kaşlıyım. Yani birazcık alakasızım sanki ama. Devam. Mağara yıkılırken karşımıza çıkan yaratıklarla savaşa savaş ilerliyoruz. Teşekkürler onu oraya yıktığınız için. Sanki bir güç bana yardım ediyor gibi ya. Koş. Koş. Nereye? Abi hiçbir yere atlayamam. Oha, şaka mı bu? Yıkılıyor bunlar. He, tamam. Ona doğru yıkıl. Sen de oraya doğru yıkıl. Güzel. Ah! Hadi oğlum. Hadi oğlum aslan şövalye. Bir görevimiz var. Ne olduğunu bilmesek de henüz. Bir görevimiz var. O görev aşkına ilerliyorum. Oo. Aha. Vallahi hepsi öldü. İşte loot var mı? Yok. Inventory'm bir şeyim yok şu an. Harita yok. Hiçbir şey yok.
Kulaklık niye takıyoruz abi? Hiçbir şey duyamayalım diye mi yani? Oyunda. <coughs> Atla! Atla! Güzel. Ya fena olmamış ha. Yani göründüğünden daha eğlenceli, öyle söyleyeyim. Hayır! Of. Hiç gerçekçi değildi o yani. Düşerken yürümeye devam etmek hiç gerçekçi değildi ama <laughs> olsun. Çıktık. Oh, mağaradan çıkmayı başardık. Mağara yıkılmadan kendimizi dışarıya attık. O ha, volkan mı patladı yani? Ne oldu? Aa, o kristal. Aa, bence boss bu ya. Oyunun son boss'u falan olacak. <laughs> O ne öyle ya? Ha, bu oyunun şeyi, simgesi, logosu. Evet, A Knight's Quest, bir şövalyenin görevi isimli oyunumuz. Amazon Prime Gaming'de ücretsiz 11 Aralık'a kadar, ben tekrar edeyim hazır şu an loading yükleme ekranındayken. Linkini de aşağıya bırakayım Prime Gaming'in. Oradan açıklama kısmındaki linkten eğer Prime abonesiyseniz aylık 7.90 verip ilk ay ücretsiz bu oyunlara sahip olabiliyorsunuz. Alkım'ın da çektiği bir oyun var. Bu da işte ikinci oyunumuz. Aha. Peki karaya vardık. Sen kimsin? Jack. Hey ya, hey Rusty. Selam Rusty diyor. Oo, selam Jack. <laughs> Nasıl yüzdün geldin buralara falan diyor. Neredeyse boğuluyordum. Hayır, iyi bir yüzüş yüzmedim. İyi geçmedi diyor. Classic Rusty. You see that floating crystal? O yüzen kristali gördün mü? Hangi yüzen kristal? <coughs> Boğulmakla meşguldün, görmedin tabii diyor. Ben burada oturuyordum diyor. Birazcık süt müt takılıyormuş. Krakow. Olayı anlatıyor. Gördüğü şeyi anlatıyor. Zaten benim arkamdan yaşandı herhalde bunlar. Beni ağlarken gördün mü falan. Ya ne diyorsun kardeşim? Olay... Geç ya, geç abicim geç. Geç, beni kastırma, geç. Devam. Yukarıda bir şeyimiz var, barımız var. Orada yönler gözüküyor. Ha bak bir şeyler gözüküyor orada. İskelemiz var. Tamam. Şunları bir araştıralım ya. Fena görünmüyor. Burada bir küçük bir baraka, ev gibi bir şey var. Girebiliyor muyum buraya? Atlayarak geçebiliyor muyum? Geçemiyorum.
Peki bir limandayız anladığım kadarıyla. Ortamlar güzel ama ya, fena değil. 4 tane kapı var, birinde ünlem var. Şu ünlem alanına gireceğim. İçeriden Jerry sesleniyor. Hello, dışarıda kimse var mı? Var. <laughs> Goodbye. Ya, hayır yok, güle güle deyip gitsene. O güzel. Dinle şimdi. Bir süredir ben buradayım. Ne diyor? Abi benden tuvalet kağıdı mı istiyor ya? Yumuşak bir şey istiyor benden. Cloak. Ha, yeni görevimiz. Bring a cloak to Jerry. Cloak bulacağız. Yani pelerin değil mi ya cloak? Benim için bir pelerin var mı? Hayır yok dedim. Görevimizi aldık anladığım kadarıyla. Şimdi bir cloak bulursak buna cloak getireceğiz. Nereden bulacağız bilmiyorum. Kardeşim yani kıçınla mı biz sileceğiz? Bul oradan bir şey, sil kıçını ya aman. Ben niye getiriyorum abi senin pis işlerini, ben niye yapıyorum? Vallahi bütün pis işleri bana yaptırıyorlar. Böyle olmaz ya. Ben şu ses ayarını bir yapamadım haberin bu. Çünkü kısılıyor ses, bir açılıyor. Şu anda çok kısık mesela müzik arkada. Nerede bakayım pelerin gibi bir şey istiyor. Nerede? Bulayım bakayım hadi. Dostum. Üzgünüm evlat. Burası kapalı alan. Kapalı bölge. Buraya giremezsin. Yasak. Tamam da bize bir pelerin lazım ya. Ya da cloak ne anlama geliyorsa artık. Benim bildiğim pelerin. Bulamadık. Oh. Bu tarafta mı acaba? Üstteki bara bakalım. Üstteki barda bir şey var mı? Kardeş ya bulamadık biz. So, buldun mu? Hayır, daha bulamadım. Peki bulacağız. Bulacağız. Şurası kapalıydı. Açıldı mı? Hala kapalı. Şu iskeleden bir ilerleyelim bakalım. Düt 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 düt. Ay. Ya ne öldü? Demin yüzerek gelmedi mi buraya? Ne boğulup ölüyorsun sanki? Allah Allah. Allah Allah. Şimdi North kısmında üstteki bara bakıyorum. N kısmı kırmızı. Acaba oraya mı gitmem gerekiyor yani? Şuna sorsak bu bize vermez mi? Ah pardon ya, pardon. İstemeden oldu. Neredeyim ben? Aa, hatırlamıyor musun evini diyor.
Aa, böyle 1, 2, üçlü combo atladı havaya. Ha, havadayken basınca böyle yapıyor. Oo. Havada korununca bir şey olmuyor. Kardeş ya, ben yine gözümün önündeki şeyi görmüyorum büyük ihtimalle. Sen cloak istedin bizden ama. Cloak bulamadık sana. Biz nasıl bulacağız o cloak'u sana bakalım. Bulacağız o cloak'u sana bir şekilde bulacağız. Bizim evimizmiş burası ya. Bizim yurdumuzmuş burası. Ha, şöyle atlasak. Ölme ya. Aa, merdiven koymuşsun abi oraya. Niye ölüyorsun? Aa. Aa, çok saçma ya. Atlar mısın artık? Heh. Allah Allah. Peki, bulamadık. Şu tarafa gidiyoruz. Önemli değil, bulamadık. Yukarısı kapalı zaten. Burada da bir yol var. Bu yoldan gidiyorum. Ha, buralar da kapalı büyük ihtimalle. Buralarda giremeyeceğiz. Oo. Sakin olun diyor. Ne oluyor? Mayor Manş. Aha, liderleri konuşuyor. As your mayor, I assure you that we are doing everything possible to kill giant purple. Dev mor kristali öldürmek için, gökyüzündeki dev mor kristali öldürmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Merak etmeyin diyor. Sakin olun diyor. Aman tanrım, kristal yaşıyor mu? Korkmanıza gerek yok yurttaşlarım, halkım, korkmayın vatandaşlarım. Onun üstesinden geleceğiz falan diyor. Bir takım oyunu bilmem ne. Bunları sakinleştirdi. Geçiyorum. <laughs> Ya of. Geç geç geç. Heh. <coughs> Ne oluyor şu an? Next was Rocky the Rockman. The Spirit Knight of Fire. Ve bazı kahramanlardan bahsediyor. Ve son olarak da Ivan the Ice Bro. Halkın bir takım kahramanlarından bahsediyor şu anda. Tamam, bir sonraki de ben miyim yani? Efsanelerden bahsetti aynen. Rusty tamam ya, öbürü de benim işte. Bir sonraki efsaneniz de kahramanınız da ben olacağım belli ki. The Spirit Knight of the Wind.
Evet arkadaşlar ya fazla uzatmaya da gerek yok. Şu anda yani hikayeyi az çok anladık. Bir mor kristal var. Az önce o oyunun başında o mor kristali o patlamada gökyüzüne doğru uçtu. Ben de onunla birlikte uçtum. Arkamda neler oldu ben görmedim ama o mor kristal bunların muhtemelen baş düşmanı. Boss'umuz o mor kristal. O mor kristalin içinde artık ne varsa, nasıl bir boss varsa muhtemelen bizlere kötülükler yapacak. Bu vatandaşlara, bu halka, buraya kötülükler yapacak. Ve bazı kahramanlar var. Ben de muhtemelen onlardan biri olacağım bu oyun ilerisinde diye düşünüyorum. Bu şekilde bir oyun. Görevlerimiz geliyor. Bakın M'ye basınca da bu arada map'imiz var. Artık bir haritamız var. Haritamıza şöyle bakalım. Şu anda tam kaledeyiz. Kaleden böyle ilerleyebiliriz. Buraları her yere araştırabiliyoruz muhtemelen. Regalia Port City'ymiş buranın adı. Güzel. Activate Quest diyerek görevimizi aktifleştiriyoruz ve nokta olarak belirliyor. Böyle ilerleyip böyle gidip görevlerimizi yapıyoruz anladığım kadarıyla. Collection, topladığımız şeyler, inventory. Şu anda boş zaten bir şey bulamadık. Mesela şu anda işaretledim. İşaretlediğim zaman da üstteki barda mı gösteriyor? Yo. Böyle ilerleyeceğim. İlerleyerek ilerlediğim zaman M'ye basıp buradan ne kadar ilerlediğimi görebileceğim anladığım kadarıyla. Zaten o da şu anda bana onu anlatıyor. Ben bunu buldum kardeşim. Ben onu buldum zaten. Bana onu anlatmana gerek yok. Mesela buradan ilerlediğimiz zaman bayağı da ilerlemiyor. Map bu kadar büyük mü ya? Mesela bu kadar koştum ben ama daha doğru düzgün ilerleyemedim bile. Haritamız biraz büyük anladığım kadarıyla. Ama böyle bir oyuna harita koymaları da bence keyifli olmuş ya. Güzel bir kafa olmuş yani. Haritadan ilerleyememiz güzel. Açıkçası o açıdan hoşuma gitti. Bak şurada collectible bir item var galiba. Rusty Valley diye biri geldi mesela. Az önceki oradaki kız. Senin için endişeleniyordum falan diyor. Evet yani Amazon Prime Gaming'in benim çektiğim ilk ücretsiz oyunu oldu. Bir giriş yapmış olduk. Epic Games o ücretsiz oyunlarından aşinayız zaten aslında ücretsiz oyun çekmeye ama bir ilk izlenim yaptık. A Knight's Quest. Hoşunuza giderse bu tarz bir oyun. Ben seri haline getirmeyeceğim. Çekeceğim başka seriler var. Yeni oyunlar geliyor arkadaşlar. Ama ara ara böyle küçük küçük de ilk izlenimler yaparak hem Amazon Prime Gaming'in hem Epic Games'in hem aynı zamanda Steam'e de kontrol ediyoruz. Steam'de de ücretsiz güzel oyunlar olduğu zaman onları da çekiyorum. Konuşamadım. Çekip sizler için yayınlamaya gayret ediyoruz. Bu şekildeydi A Knight's Quest. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum bırakmayı ve bu taraftaki butondan kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.